Hepinize merhaba arkadaşlar, ben oyun, oyun uzmanı. Bugün sizlerle birlikte Minecraft tek blok oynayacağız. Bu benim ilk videom. Hadi başlay- başlayalım. Arkadaşlar, tek blok nasıl oynanır size kısaca anlatacağım. Normalde e, bu bloklardan sadece şu çimenli olan vardı. Ben genişlettim çünkü e, habire düşüp duruyordum. Zar zor genişlettim bir şekilde. İşte e, tek blok böyle gökyüzünde tek bir tane blok var. Bunu kırdığımızda yenileniyor bu, e, yenilenmemesi gerekirken. Böyle kocaman bir ada yapıyoruz. Şimdi bizim görevimiz on beş tane toprak toplamak. E, oyundan önce söyledi. E, oyun söyledi videoya girmeden önce. Ben böyle yerleştirdim çünkü düşüp duruyordum. Ya oyun hatası bu. Ben de düşmemek için yerleştirdim. Şu an gördüğünüz gibi on beş tane toplamış oldum bunları yerleştirdiğim için. Oyun diyor ki yerleştir bunları. Hemen yerleştireyim. Bu arada arkadaşlar benim daha önce bir kanalım vardı ama kapandı. O yüzden bu kanala abone olursanız sevinirim ve like atarsınız. Diyor ki bana e, kazma oluştur. Kazma craftla diyor. Bunun için üç tane oduna ihtiyacım var. Gördüğünüz gibi böyle rastgele rastgele bloklar geliyor. Mesela birazdan başka çimen filan her şey gelir. Hayvanlar da sandıkta her şey geliyor. Ama bayağı bir odun geldi. Evet arkadaşlar, hemen biz bir kazma craftlayalım. Şöyle. Yanlış yaptık. Crafting'i şuraya koy. Balta da yapacağım. Çünkü odun bayağı çıkıyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bloğu soymamızı istiyordu. Ben tek tek okudum. Ee, siz sıkılmayın diye video durdurdum. Ağacı soyup öyle kır diyor bana oyun. Bakın gördüğünüz gibi taş, andazit, toprak ne varsa zümrüt çıktı. Çıkmaması gerekiyordu normalde ama nasıl çıktı bilmiyorum. Şimdi ben bunu nasıl kıracağım asıl soru. Mecburen böyle kıracağız.
Bu blokların bir level oluyor. Mesela şu an level birdeyiz biz. Level iki, level üç, Nether bölümü filan. Öyle şeyler geliyor. End filan. End portalı için malzeme filan geliyor. Ama şu an ben level birde olduğum için toprak, odun, taş, maden filan geliyor. Daha ileriki level'larda daha çok gelecek. Bu arada arkadaşlar aşağıdan bir abone olup like atarsanız sevinirim. Keşke şu altınlar biraz daha sonra çıksa. Evet, gördüğünüz gibi inek çıktı, bir tane hayvan da çıkabiliyor demiştim size. Veya dem demiştim galiba ama bilmiyorum. Demediysem diyeyim şimdi. Hayvan filan da çıkıyor arkadaşlar. Domuz, inek, koyun filan ne varsa çıkıyor. Çekil. Düşme lan sakın. Dur lan. İnşallah düşmez bu ya. Buna bir yer yapsak iyi olur ama. Lan. Köylü çıktı. Onu ben de ilk defa görüyorum. Ne veriyorsun sen? yirmi dört K'da bir zümrüt. Ben haritayı ne yapayım ya? Neyse ben seni gel bakayım. Zümrüt de pek işim olmaz. Ama aha, gördüğünüz gibi sandık çıktı ve zümrüt çıktı. Sandık da çıkıyor arkadaşlar. Her şey çıkıyor yani. Varil çıktı. Sandık filan her şey çıkıyor. Ben şimdi bir taş kazma yapacağım kendime. Çünkü tahta çok yavaş kırıyor. Taş kazma ve balta yaptım. Bir tane de kürek yapayım ya. Lazım oluyor. Yine varil çıktı şansıma. Oha. Bu güzel oldu işte. Baya güzel oldu. Bu arada arkadaşlar sandıklar, sandıklar filan bloklar rastgele çıkıyor. Ben ayarlamadım bunları. Sen ayarladın filan derseniz ben yapmadım yani. Söyleyeyim. Yani bu kadar sandık çıkması ben de bilmiyorum. İlk defa gördüm yani. Kemik filan çıkıyor. Lan. Köylü ya. Köylüyü düşürdü ya. Aga be.
Yaratık falan da çıkıyor, zombi, iskelet. Ne? Bir dur be. Koyun da çıktı. Bu çok iyi. Yatak yapabiliriz bir tane makas yapıp kırpıp. Ama yani ben bu adaya zor sığıyorum. Birinizi öldürmem gerek. Şimdi koyun benim işime yarar. Sana şurada dur. İnek sen de düşme. Gel. Bak sakın düşme. İtsin. Hayır. Sakın sakın sakın. Dur. Bu arada aşağı düşünce eşyalarımız gitmiyor arkadaşlar. Söyleyeyim. Eğer sorarsanız. Patates falan çıktı. Kırık taş. Ben hemen bir adamı genişleteyim. Şöyle. Etsy'den kırık taş basamağımı yapayım. Kırık taş basamağı daha iyi. Hem daha çok alan açmış oluyorsunuz. Hem daha iyi. Bu bölümün amacı bir tane ev yapmak. Çok da uzun şey yap çekmek istemiyorum. Edit falan zor oluyor. Yapabilirsem bu bölümde bir tane ev yapacağım. Yapamazsam diğer bölümlerde yaparız. Bu arada, bu arada arkadaşlar sadece Minecraft videosu gelmeyecek. Roblox falan her türlü oyun videosu gelecek yani söyleyeyim. Şöyle şunları koyayım da eşyalarımı koyalım. Şöyle koyayım. Buz çıkmış. Ee, buzdan bir de lav çıkarsa çok iyi olur. Kırık taş makinesi yaparım. Benim için iyi olur yani. Hatta hemen bir tane tarla yapayım. Hemen küçük. Ya. Şu an kırık taşın bayağı bir olduğu için kırık taştan yapıyorum çapayı. Çünkü odunum az, yani odunu harcamak istemiyorum. Şimdi Şunları kırayım. Düşme. Düşmedi. Ve dur şöyle yapayım. Şuraya buzu. Bunları geri koyayım. Kır şunu. Oğlum bundan su çıkması gerekmiyor muydu ya? Bundan su çıkması gerekiyordu ama. Nasıl ya? Neyse ya. Çıkar illa bir daha buz. Bu ne ya? Kırılmıyordu. Lan. Oo, bir yere ışınlandık. Galiba market gibi bir yer. altı tane zümrütüm var, bakalım. Bu arada arkadaşlar e, bunun başka sürümlerini oynadım ben tek bloğun. Bu oyunu daha önce oynamadım yani bu haritayı. İlk defa oynuyorum. Ben de bilmiyorum ne olacağını. Oo. Buradan e, hayvan filan satın alıyoruz. Buradan odun satın alıyoruz. Alayım işte. Burada da tohum filan herhalde. Yok. Dur lan. Ne oluyor ya? Bu ne? İçeri giriyoruz. Neyse ben e, adama geri döneyim. Yine illa ilerlerde gelir herhalde. E ben bunu ne yapacağım ya? Bunu kırılıyor mu? Kırılmıyor. Herhalde altından kıracağım ya. Mecburen. Arkadaşlar bu şey gitti. Yani gelir mi bir daha bilmiyorum. Gelmesi olur. Da bu neden kırılmıyor onu anlamadım. Bir dakika arkadaşlar, ben e, bunu düzeltip geliyorum hemen.
Arkadaşlar ben bu hatayı düzeltemedim. Zaten videoyu kapatacaktım. Ee, diğer bölüme ben düzeltmiş olurum. Ee, hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.